Evet, merhaba arkadaşlar. Ahmet Emir'in yapmış olduğu garaj ve benim arabalarım, Ahmet Emir'in arabaları. Sırasıyla garajdan çıkaracağız. Evet, ilk arabamız hangisi?
Lamborghini.
Beyaz Lamborghini. Evet, beyaz Lamborghini'miz çıktı. İkinci arabamız.
McLaren P1.
Evet, ikinci arabamızı da çıkardı garajından. Üçüncü arabamız.
Chevrolet Silverado.
Evet. Chevrolet Silverado. Dördüncü araban Mercedes. 5, bu neydi? Beşinci Austin. Evet. Altıncısı Ford Escort. 7 Twin Mill. 8, bu neydi? Ben hatırlayamadım.
El Camino.
El Camino'ymuş. Bu vay, roket var sanki bunda. Bu neydi?
Roket araba, power roket.
Ve son arabamız neymiş? Sen biliyordun bunu. Camaro. Camaro'ymuş değil mi?
Hı hı.
Evet.
Sıra sende.
Evet, sıra benim bana vermiş olduğu arabaları tanıyalım şimdi.
İki tane yapacağız. Tamam mı?
Şuradan başlayalım. Bu arabanın ismini bilmiyoruz, yazmıyor. Mavi, güzel.
Yılan araba.
Büyük ihtimal Corvette. Corvette diye geçiyor. Garajımızı alalım. İkinci arabamız
Honda S2000.
Honda S2000, efsane arabalardan biri. Bunu da garajımıza alalım. Diğer arabamız neydi?
Senle ayıralım. Ayıralım bu tarafa, tamam mı?
Oraya mı ayıralım?
Hı hı.
Tamam, bu.
Onun o da Alpine.
Bunu niye ayırdın sen mesela?
Çünkü esiyor onlar.
Ha, S.
Hı hı.
Escort o S2000 diye mi? <laughs> Tamam, bu.
Alpine.
Alpine.
Bu gerekli o çünkü esmiyor.
Evet, bunlar esmiyormuş. Ama ben sırayla tanıtıyordum, bekler misin?
Ayıracağız birbirinden, o yüzden diyor.
Ama ben bunları tanıtıyordum. Seninkileri tanıttık, sıra bendeydi.
Bu neydi?
68 model Nova.
Nova 68 model Nova arabası. Evet. Diğer arabamız Mazda Yepo, yani Repo.
Yepu. Yepu.
Repo.
Ve
Evet, geçen yeni aldığımız oyuncak neydi?
Oku.
Ha, bu neydi?
Oku bunun ismine bak.
Ha, bir tane daha siz arabamız geldi.
Bak yine bir araba geldi.
Convertible. Corvette Convertible.
Bak kocaman bir araba geldi.
Evet. Ama bu araba buraya giremez. Bura Hot Wheels'ların garajı burası ama çıkar mısın? Hadi. Oo, ama dağıtıyorsun. Araba hemen uzaklaş buradan. Bak bir de Hot Wheels'ların üstünden geçiyor ya. Olmadı şimdi. Sen neden Hot Wheels'ların üstünden geçiyorsun? Bir de Ahmet Emir'in arabaların üstünden geçiyorsun yani.
Oğlunu getiriyor.
Aa, oğlu mu?
Hı hı.
Ne var o oğlunda? Adı ne onun oğlunun? Bilmiyorum ben, yazmıyor. Jeep yazıyor.
Jip yazıyor. İkisinde de jip yazıyor. Bak.
Evet. Ama bu amacı dışına çıktı bu oyun bence. Hot Wheels'lerle oynuyorduk. Başka arabalar geldi. Evet. Seyircilere bir şey demek ister misin?
Hı hı.
Ne diyeceksin?
İkinci bölüm bitti. Şimdi biz Hot Wheels oynayacağız. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hot Wheels oynayacağız.